Herkese merhaba. Şöyle bir hayal edelim. Beş yıldızlı lüks bir otele giriyorsunuz. Sizi ilk ne karşılıyor? Tabii ki parıldayan bir lobi, tertemiz koridorlar ve sizin için hazırlanmış kusursuz bir oda. Her şey o kadar mükemmel ki sanki sihirli bir el değmiş gibi, değil mi? Peki bu göz kamaştıran yüzeyin hemen altında, o kapalı kapıların ardında aslında neler dönüyor? Gelin bu kusursuzluğun arkasındaki görünmez dünyayı hep birlikte ortaya çıkaralım.
Misafir olarak beklentimiz çok basit ve net. Mutlak hijyen, konfor ve harika bir hizmet. Her detayın düşünüldüğü, her köşenin parladığı bir deneyim istiyoruz. İşte oteller de bize tam olarak bu mükemmellik illüzyonunu satıyor. Bu onların en büyük vaadi. Ve bu vaadi yerine getirenler de genellikle bizim hiç görmediğimiz perde arkasındaki kahramanlar.
Ama bu analizin odak noktası tam da şu soru. Bu kusursuzluğun bir bedeli var mı? Ve eğer varsa bu bedeli kim ödüyor? O parlaklığın, o temizliğin arkasında otel temizlik personelinin her gün göğüs gerdiği ama bizim aklımıza bile gelmeyen ne gibi tehlikeler yatıyor? İşe en bildiğimiz yerden, misafir odasından başlayalım. Bizim için bir dinlenme ve sığınma yeri olan bu odalar temizlik personeli için aslında her gün yeniden açtıkları görünmez tehlikelerle dolu bir tür engelli parkuru. Şöyle bir bakınca görevler oldukça tanıdık ve basit duruyor, değil mi? Yatağı düzelt, banyoyu temizle, toz al, çöpleri topla. Yani bildiğimiz gündelik işler gibi. Ama şimdi bu basit görünen görevlerin arkasında yatan gerçeklere çok daha yakından bakacağız.
İşte bütün mesele bu slaytta özetleniyor. O basit yatak yapma işi var ya, aslında ağır bir şilteyi defalarca kaldırırken ciddi bel ve sırt ağrılarına yol açabiliyor. Banyoyu parlatmak dediğimiz şey, solunum yollarını mahvedebilen güçlü kimyasalları solumak demek. Çöpleri toplarkense kırık bir bardak parçasıyla ya da maalesef bazen kullanılmış bir iğneyle karşılaşma riski her zaman var. E bir de bütün bunların üstüne her odayı dakikalar içinde bitirme baskısını ekleyin, bu stres de hata yapma ihtimalini katlıyor.
Şimdi misafirlerin gördüğü alanlardan çıkıyoruz ve tehlikenin katlanarak arttığı yerlere, yani otelin perde arkasındaki asıl tehlike odaklarına doğru ilerliyoruz. İlk durağımız çamaşırhane. Burası bir otelin endüstriyel kalbi gibidir. Dev gibi makineler, her yandan fışkıran yüksek basınçlı buhar ve asla durmayan bir tempo. Buranın hakimi bunlar. Buradaki riskler gerçekten şaka değil. Yüksek sıcaklıktaki buhar bir anlık dikkatsizlikle korkunç yanıklara sebep olabilir. O endüstriyel deterjanlar var ya, uzun süre maruz kalındığında kalıcı cilt ve solunum rahatsızlıklarına yol açabiliyor. Ve tabii ki o devasa makinelerin hareketli bir parçasına kapılma riski. Düşüncesi bile kötü.
Sırada misafirlerin rahatlamak için gittiği ama çalışanlar için bambaşka riskler barındıran bir yer var, spa ve havuz alanları. Bu alandaki en açık tehlike tabii ki her yerin sürekli ıslak olması. Yani kayıp düşme riski her an mevcut. Ama daha da ciddisi havuz için kullanılan klor ve asit gibi kimyasalların buharını sürekli solumak ve suyla elektriğin bir arada olduğu bu ortamda ortaya çıkan ölümcül elektrik çarpması riski. Burası gerçekten çok dikkatli olunması gereken bir bölge. Tehlike turumuzu mutfakların arka tarafında, yani temizlik ve bulaşık gibi işlerin yapıldığı bölgelerde bitiriyoruz. Burası inanılmaz bir tempo ve kendine özgü tehlikelerle dolu, sürekli hareket halinde bir alan. Mutfaklarda yerlere sıçrayan yağlar, zemini adeta bir buz pistine çeviriyor. Sürekli çalışan fırınlar, ocaklar ve endüstriyel bulaşık makinelerinden yayılan sıcak yüzeyler ve buhar çok ciddi yanık tehlikeleri yaratıyor. Bir de tabii gıda atıklarının içindeki biyolojik tehlikeler ve o atıkların arasına karışmış keskin nesneler var ki bunlar da asla göz ardı edilemez. Evet, otelin içinde küçük bir tur attık. Şimdi bir adım geri çekilelim ve karşılaştığımız bütün bu tehlikeleri daha sistemli bir şekilde dört ana başlık altında inceleyelim. Yani bir nevi riskin anatomisini çıkaralım. İlk kategorimiz fiziksel riskler. Bunlar en somut, en gözle görülür olanlar. Hani az önce bahsettiğimiz spadaki ıslak zeminler, çamaşırhanedeki o sıcak makineler ya da yıpranmış bir elektrik kablosu. İşte bunların hepsi doğrudan temasla zarar veren fiziksel riskler. İkinci olarak kimyasal riskler var. Otelin pırıl pırıl olmasını sağlayan o güçlü temizlik ürünleri eğer yanlış kullanılırsa, mesela iki farklı ürün karıştırılırsa ortaya çok zehirli gazlar çıkabilir. Üstelik bu kimyasallara yıllar boyunca az az bile maruz kalmak, astım gibi kronik hastalıklara davetiye çıkarabilir. Bir diğer çok önemli kategori de biyolojik riskler. Kirli çarşaflardaki vücut sıvıları, kana bulaşabilecek patojenler ya da spa gibi nemli ortamlarda kolayca üreyen bakteri ve mantarlar, bunların hepsi çalışanlar için görünmez ama çok ciddi birer enfeksiyon tehlikesi demek. Ve son olarak belki de en sinsi olanı, ergonomik riskler. Her gün onlarca kez ağır bir yatağı kaldırmak ya da sürekli aynı şekilde eğilip doğrulmak, o an bir şey hissetmeseniz bile bu hareketler zamanla vücutta birikir ve bu birikim kronik bel ağrılarına, fıtıklara, hatta insanın mesleğini bırakmasına neden olabilecek kalıcı rahatsızlıklara dönüşebilir. Peki bu kadar çok riske karşı çalışanları korumak için ne yapılıyor? Şimdi odağımızı sorunlardan çözümlere çevirelim ve bu görünmez kahramanları korumak için tasarlanmış kapsamlı güvenlik önlemlerine, yani o güvenlik kalkanına bir göz atalım.
Ergonomiyle başlayalım. Bakın, bu slayttaki değişiklik ne kadar basit ama bir o kadar da etkili. Mesela temizlik arabasını çekmek yerine itmek sırt ve omuz kaslarını korur. Ağır bir şeyi kaldırırken belden eğilmek yerine dizleri bükerek bacaklardan güç almak, işte bu kadar basit teknikler uzun vadede çok ciddi sakatlanmaları önleyebilir.
Hatta bu işin kuralları da gayet net. Örneğin birçok yönetmelik der ki bir çalışanın tek başına güvenle kaldırabileceği yükün bir sınırı vardır. Genellikle bu sınır yirmi beş kilogram civarındadır. Bu basit kural sayısız bel ve sırt yaralanmasının önüne geçmek için konulmuştur.
Kimyasal güvenlik konusunda ise pazarlık payı yoktur. Bu üç altın kural adeta hayat kurtarır. Birincisi, farklı kimyasalları asla karıştırma. İkincisi, bir şey seyreltirken daima kimyasalı suya ekle, tersini yapma. Ve üçüncüsü, her ürünü kullanmadan önce üzerinde yazan güvenlik bilgi formunu mutlaka oku. Bu kurallar zehirli gazlar ya da kimyasal yanıklar gibi felaketleri önler.
Ve tabii ki kişisel koruyucu donanımlar. Bu ekipmanlar çalışanların her gün karşılaştığı tehlikelere karşı adeta kişisel kalkanlarıdır. Doğru eldivenden kaymaz tabanlı çizmelere, gözlükten maskeye kadar her bir parça belirli bir riske karşı hayati bir koruma katmanı sağlar. Bütün bu yolculuğun sonunda beş yıldızlı bir otelin o parlak, kusursuz yüzeyinin ardında yatan görünmez emek ve risk dünyasını birlikte görmüş olduk. Artık o mükemmelliğin nasıl bir çabayla, ne tür fedakarlıklarla sağlandığına dair yepyeni bir bakış açımız var.
Ve şimdi size son bir soru sormak istiyorum. Bir sonraki otel konaklamanızda, o tertemiz, pırıl pırıl odaya girdiğinizde artık oraya aynı gözle bakabilecek misiniz? Sanırım o kusursuzluğun arkasındaki emeği ve riski artık çok daha farklı bir şekilde değerlendireceksiniz.